İzleyiciler, sevgili konuklar, tangolarla devam ediyoruz. Bakalım sırada kim varmış?
Sırada 113 numarayla yarışan Umut var. Söz ve müzik Necdet Koyutürk. Papatya gibisin beyaz ve ince. Eziliyor kalbim seni görünce. İsmin dudaklarımı yakıyor neden? Nedir bu çektiğim senin elinden? Yalvarırım sana gel üzme beni. İnan bana çok seviyorum seni. Gel kollarıma artık bekliyorum. Papatyam seni çok özlüyorum.
Papatya gibisin beyaz ve ince, eziliyor ruhum seni görünce. İsmin dudaklarımı yakıyor neden? Nedir bu çektiğim senin elinden? Yalvarırım sana gel, üzme beni. İnan bana çok seviyorum seni. Gel kollarıma artık bekliyorum. Papatyam seni özlüyorum. Neden sanki öyle dudak büküyorsun? Yoksa açık söyle, hiç mi sevmiyorsun? Sana soruyorum, neden susuyorsun? Bana bu sevgi çok mu görüyorsun? Bilsem söyler miydim gizli hislerimi? Keşke görmeseydim gülen gözlerini. Biliyorum fakat sen de seviyorsun. Anladım çapkınca naz ediyorsun. Papatya gibisin beyaz ve ince, eziliyor ruhum seni görünce. İsmin dudaklarımı yakıyor neden? Nedir bu çektiğim senin elinden? Yalvarırım sana gel, üzme beni. İnan bana çok seviyorum seni. Gel kollarıma artık bekliyorum. Papatyam seni özlüyorum. Neden sanki öyle dudak büküyorsun? Yoksa açık söyle, hiç mi sevmiyorsun? Sana soruyorum, Neden susuyorsun? Bana bu sevgiyi çok mu görüyorsun? Bilsem söyler miydim gizli hislerimi? Keşke görmeseydim gülen gözlerini. Biliyorum fakat sen de seviyorsun. Anladım çapkınca naz ediyorsun. Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Evet. Hemen başlayabiliriz yorumlara.
Olmadı. Niye olmadığını herhalde benim kadar sen de biliyorsun. Tango benim bildiğim tutkunun ve aşkın müziğidir. O kadar tutkulu bir şeydir ki dans eden çift bile birbirlerine o kadar büyük bir tutkuyla bakarlar ki böyle seyredersin. Ama şimdi olduğu gibi aynı. Hani öyle elinizin ucuyla tango söylüyorsunuz. Ya da söylemeye çalışıyorsunuz. Bir şarkının... Sen konservatuvara gidiyorsun değil mi?
Evet.
Şimdi bu şarkıyı hayatında duymamış olabilir misin?
Evet.
Duymadın hayatında.
Yemin ediyorum duymadım. Osmantan Bey biliyor.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ama evet biliyor.
O zaman hakikaten siz nasıl müzikle ilgileniyorsunuz kısmı benim çok ilgimi çekiyor. Yani yapmayın ya.
Biliyorum bu benim eksikliğim ama.
Papatya Gibisin Beyaz ve İnce şarkısını şu salonda arkadaşlar duymayan kaç kişi var ya? Yapmayın. Sen konservatuvara gidiyorsun.
Hayır hayır, ayrıca duymasalar bile onlar nota bilgisi olan insanlar. Notaya baktı mı
Ya duymadınız. Siz hiç.
deşifre.
Nasıl?
Ezbere biliyorum diyor. 23 yaşındayım. Ezbere biliyor.
25, 23 yaşındayım. Ezber. Ne iş yapıyorsunuz? Ah. Üstelik Azerbaycanlı. Sen konservatuvara gidiyorsun. Ne okuyorsun? Temel bilimler.
Ses eğitimi.
Nasıl?
Ses eğitimi okuyorum.
Ses eğitimi okuyorsun.
He?
5 yaşındaki çocuklar bile biliyor. Yani ses eğitimi okuyorsun, işin bu olacak. Mesela hiç merak etmedi mi? Bizim geçmiş müziğimizde tango diye de bir şey vardı, bir şey vardı diye ya.
Ya ama bilmeyebilir canım.
Yapmayın Allah aşkına ya.
Şimdi bunu yanlış yerden alıyoruz gibi geliyor bana. Şöyle ki yani bilmeyebilir. Oradaki beyefendi 5 yaşındaki çocuk da bilir diye bir tezahürde bulunabilir. Ben onları hiç dinlemiyorum.
Bilmeyebilir ya.
Bilmeyebilir.
Normal.
Bu çok doğaldır. Efendim, fakat o konservatuvar eğitimi görüyor ve solfej eğitimi alıyor.
Notayı deşifre edebilir.
Onlar notayı eline aldıkları vakit, kürsüden çekip aldıkları vakit deşifre ederler notları, bir eseri deşifre eder.
Onun için burada onu okuması, deşifrasyonu işte ettikten sonra okuması çok çok kolaydır. Ama gelin görün ki atlamalı seslerde de hakimiyet zayıflığı vardı. Biraz sonra ne söyleyecekler arkadaşlarım tabii bilemiyorum. Takip ettiğimde burada gördüm, işte söylüyorum.
Neler gördünüz Bülent Hanım siz?
Yani eserin icrasında da efendim şeyler vardı, aksamalar vardı.
Bir de Umut'un, Bülent Hanım, bir
Notlarda, notlar canım.
Notalarda değil mi?
de Umut'un mikrofonla ilgili bir problemi var.
Artı o sahne durumudur.
Yakınlaştırma ve uzaklaştırma ile ilgili.
Sonra oraya gitti, daha beter, ötekinden daha beter bir şekilde gitti. İyicene yapıştı. Sanki efendim Japon yapıştırıcısıyla yapışmış gibi. Bilemiyorum.
Şeyi anlamıyorum ben Bülent Hanım. Şimdi mesela siz hep Türk sanat müziği üstüne eğitim aldınız değil mi? Hep.
Ne alırsanız alın.
Ama
Önünüze nota geldiği vakit onu o şekilde okursunuz.
şunu soracağım. Türk sanat müziği eğitimi alırken hiç tango duymadınız mı?
Yok, vermez.
Canım duyduk tabii ki.
Evet ya, onu soruyorum. Bir insan müzik eğitimi alırken tango
Eser. Hadi duyulmadı diyelim.
Türk müziğinin yani en kökenlerinden bir tanesi değil midir?
Yani o bir eksiklik değildir.
Ben mi
Yani
Hayır hayır, bir şey söyleyeceğim, duyulmayabilir.
yanlış biliyorum?
Böyle bir eğitim vermiyor olma ihtimalleri de
Yapmayın ya.
o olabilir bunlar.
yüksek. Yoktur. Tango bir eser geçmemiş olma ihtimalleri yüksek.
Tabii çok doğal.
Genelde çünkü Türk müziği eserleri geçiriyorlar. Yalan mı?
Doğru.
Ama
Konuş. Ama şimdi onun bir özelliği var. Notayı deşifre etmeyi hocalar onlara öğretiyor. Bu ne demek biliyor
Ya bir
geçmiş olsun.
musun?
şey söyleyeceğim.
O
Armağan,
Çünkü bu
kendisi
Bir dakika.
mektepli.
aldığı zaman
sana ben söyleyeceğim.
O, okulda öğretmiyor olabilirler.
Bu mektepli bu.
Hı.
Ben hayatımda müzikle ilgili hiç eğitim almadım.
Allah Allah.
Ama bu şarkıyı çıkarım şimdi oraya. Orkestra ilk defa oraya bak, yarısını bakıp yarısını bakıp okurum.
Bakın tangoyu öğretmeyebilirler. Ama nota notadır. Nota değişmez.
Ama şimdi Armağan'ın söylediği bir şey var ve ben de katılıyorum.
Nedir?
Diyor ki nota bilmenize gerek yok, okulda öğrenmenize de gerek yok.
Evet.
Müziğe biraz ilgisi olan bir insan bu kadar klasik bir tango parçasını bilmesi gerekir diyor.
Tabii o da ayrı. O da ayrı. Ya.
Bilmeli yani.
Evet, evet.
Ya katılıyorum.
En kötü araştırır bir klasik yahu. Papatya gibisin, beyaz ve ince. Hiç mi bir bayramda bir yerde Secahattin Tanyerli'ye denk gelmedin yahu?
Ama o zaten bu eleman zaten şeyde de zorlanıyor. Türk musikisini okurken de zorlanıyor. O yalnız falan o şeylerde onlar da tamam. Ama Türk musikisinde okurken de zorlanıyor. Türk Müziği Konservatuvarındasınız.
Evet.
Peki siz o eserleri kaçıncı sınıfsınız?
Ben normalde 3 sayılıyorum. 3. sınıf sayılıyorum.
Nasıl oluyor? Hazırlıktan sonra.
Yani evet, hazırlık okudum yani.
Peki siz Bütün makamları falan herhalde şey yaptınız.
Makamları geçiyoruz ama yani tango eseri geçmedik gerçekten.
Geçiyorsunuz.
Bu benim tam
Hayır, tangoyu sormadım. Peki Türk müziğine nasıl yatkın olmuyor ağzınız örneğin? Onu ben merak ediyorum. Yani bu işin okulundasınız da nasıl onu okuyor? Ben mesela hiç Türk müziği okumadım dediniz bir gün ve ben şaşkınlık içinde kaldım.
şu an daha repertuar derslerine geçmedik. Sadece notayı usulle okuyup öyle geçiyoruz. O yüzden evet.
Yapıyorsun. Yani repertuara
Bono yapıyorlar.
Evet.
geçmediniz.
Bono yapıyorlar şimdi.
Anladım. Anladım. Deşifre Batı müziği solfeji ve Türk müziği solfeji gibi değil mi efendim?
Evet. Evet.
O şekilde. Peki, anladım.
Buyurun Orhan Bey.
Tango farklı bir kültürdür. Türk müziğine daha evvel bahsettiğim gibi özellikle 1930'lar, 40'lar, 50'ler, 60'lar o dönemlerden sonra, özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra daha ziyade ama bu asrın başlarından itibaren gelen bir yapıdır.
Sonra da.
Batılılaşma hareketinin içerisinde yer alan bir şeydir, bir kültürdür. İstanbul'daki Levantenlerin kullandığı, söylediği, icra ettiği bir yapıdır. İstanbul'da yalnız Türkler değil, yabancılar da vardı biliyorsunuz. Levantenler veyahut da başka yabancılar da vardı. Böyle bir kültürdür. Genelde bu tango ve tarzı batıdan ithal edilen yapılar İstanbul'da daha çok kullanıldı. Büyük şehirlerde daha çok kullanıldı. Anadolu'da da biliniyordu ama bilmeyen insan adedi çok fazla olabilir. Ve özellikle halk müziğiyle ilgilenen kırsaldaki insanımız, yalnız halk müziğiyle kırsaldaki insanımız ilgilenmiyor, onu da belirteyim. Büyük şehirlerde en üst kültür düzeyi daha farklı olan yerlerde de halk müziği her zaman sevilen bir özümüzdür çünkü. Halk müziğinin içerisindeki tavırlar vardır ya, o tavırların her biri birer ekoldür. O ekoller dahi kendi içinde büyük bir öğrenimi, icrayı gerektirir. Mesela Umut genelde Güneydoğu yöremizin yapısallığını son derece daha hissediyor ve onu daha iyi verebiliyor. Bizim 7 bölgemizde 700 çeşit tavır, ekol vardır. Bu denli zengin bir yapımız vardır. Bunu halk müziğinde ve folklorumuzda da görüyoruz. Muazzam bir zenginliğimiz vardır. Dolayısıyla tüm bunların hepsini öğrenmek için belki ömür yetmeyebilir. Ama biz şöyle bekleyebiliyoruz. Bu denli o misyonun içinde olan, ekollerin içinde olan birinden bir tango ezgisini fazla iyi icra etmesini beklememeliyiz. Ama iyi şöyle bir şey ki, okulda okuyan kişi en azından tabii ki notayı önüne aldığı zaman notayı icra eder. Şüphesiz Aralıklar farklıdır. Bu tango aralıkları bizim Türk musikisindeki sıralanışın, bizim duygumuzun dışında olan bazı not aralıklarına sahiptir. Öyle bir yapısı vardır. Ona yabancılık çekebilirler. Bizde daha notlar daha yakındır. Onda öbüründe daha atlamalıdır.
Atlamalı sesler vardır.
Bunlar biraz zorluk çekebilir ve Umut da sanıyorum böyle ama her şeye rağmen öyle çok olumsuz bir şey kesinlikle yok. Oradaki o majör notu da gereği gibi verdi diyorum. Yabancılık çekmesi normal, duymaman da normal diye düşünüyorum Umut. Duymayan çok insanımız olabilir. Tabii ama tangolar
Konservatuvarda olduğunu unutmayalım.
konservatuvarda olmak, hepsini duymak anlamına gelemeyebilir. Gelemeyebilir. Yani bu bir duymamış olabilir.
Peki.
Bu kusur değildir demek istiyorum.
Peki.
Benim fikrim bu.
Peki.
Nasıl yani? Bir dakika dur.
Teşekkürler.
Ne bir teşekkür ya? Nasıl duymuyor, nasıl duymaz yani?
Neyi?
Neyi duymadı, nasıl duymadı?
Yani şeyi, bu şarkıyı, bu eseri daha evvelden duymamış olabilir
Hayır.
Ha, eseri duymadı tamam ama
diyor. Evet.
Eseri duymamış olabilir.
peki eserin layıkı veçiyle hakkını vererek okuyup okumaması nedir?
Şu anda öyle önemli bir yanlışı kesinlikle yoktur.
Atlamalı seslerde var.
Yani atlamalı seslerin baskılarında bazen koma farkları olmuş olsa da dahi ama diyebilirim ki bunu şu anda bizim Türk müziği solistlerinden biri de okusa şu anda acaba o da basabilecek mi diye tereddüt ederim.
Ha.
Profesyonellerimizden birisi.
Yok yok.
Mesela yani bunlar o anki hafife
Onu o kadar hafife alamayız.
Peki.
almıyorum ben de. Kesinlikle yani bunları bilerek söylüyorum. Şimdi burada Umut'un bunu duymadığını söylediği için ben bilmeyenlerin çok olduğunu biliyorum.
Şimdi bu bey konservatuvarda okuyor.
Papatya gibisin.
Ve konservatuvarda okuduğu için nota bilgisi var. Onun için ondan çok daha değişik şekilde özellikler beklemeliyiz. Anlatabiliyor muyum?
Şunun gibi bir durumdan söz ediyorsunuz.
Yani halkın içinden gelen, hiç sahneye çıkmamış veya hiç eğitim görmemiş birisiyle onu mukayese edemeyiz. Onu çok daha değişik dinleriz.
Öyle bir mukayese zaten kimse yapmadığı için yapmıyoruz zaten.
Ya şunun gibi bir durumdan söz ediyorsunuz. Mesela ben avukat oldum, bitirdim. Bitirince ya da okurken diyorum ki hiç ceza hukuku görmedim. Olmaz.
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 Okudunuz.
Evet yani merak ederim bana okutmasalar da.
Okudunuz.
Mesela ben şu anda avukatlık yapmıyorum. Ama ceza muhakemenin usulü kanunu değişince niye ne değişti diye gittim araştırdım, baktım, öğrendim.
Artı bunu şimdi tango okumamış olsa dahi nota aynı nota. Bunu neyi getirirseniz getirin, bunu buradan baktığı anda okuyacak. Bu kadar basit.
Ayrıca Orhan abi demin
Ayrıca okumada değil, gerekeni yaptı da hani bazı notlar
Bu değişmez. Ama işte
ama demin siz de söylediniz.
komalı ama yanlış bir şey yok.
Mesela Türk müzik tarihinde tango çok önemli bir yer tutar üstelik.
Bu yeni bir kültür, bütün dünyayı sarmıştır.
yani o keyfe keder.
Bu asrın başından itibaren yeniliklerle
Ama önemli bir yeri var yani.
30'lu yıllar falan.
Hani önemli bir yeri var. Yok diyemeyiz.
şüphesiz bütün dünyada.
Yadsıyamayız. Ya bütün dünyada öyle. Hani
Ama duymaması son derece normal.
Pardon, izninizle bir şey söyleyebilir miyim? Okuldaki benim branşım halk müziği olduğu için tangoya bir yani hiç tango okumadığım için o
Ayrıca çalışacak zaten.
Demin onu ifade etmek istedim.
yüzden duymamam,
Demin anlıyorum ben seni.
o yüzden yani yadırgamamanız lazım.
Yani hasret
Sonuçta Urfalıyım.
Umut, anlıyorum.
Urfa'dan bir tango bu kadar olur yani.
gibi değerlendirmek lazım. Hasret de biliyorsunuz halk müziği okuyordu.
Hayır, böyle bir şey değerlendiremeyiz.
Hayır, Hasret halk müziği okuyordu mesela yani.
Girmeyecek de o zaman.
Biliyorsunuz.
Olmaz.
Bana yorumculuk yapan ya da şarkıcılık yapan birisinin hayatımda hiç bu
3 bölümü de okuyacaklar.
Ama şimdi tango.
tangoyu duymadım demesi çok garip geliyor, bilmiyorum.
Evet, yani
Ha, tangoyu bilemem.
Ama bu tango.
hayatını müzikle kazanmayı amaçlayan birisi bu eseri duymamış olması benim de o gün ilgimi çekti.
Bana çok garip geliyor. Hele papatya gibisin yani marş.
Evet. Peki, şimdi en son bir de Ebru Gündeş'in yorumlarını alalım.
Peki.
Orhan Bey, siz bir şey mi söyleyeceksiniz?
Şunu tekrar söylemek istiyorum.
Evet.
Dünyada bu kadar çok çeşitli müzikler vardır. Hepsinin bir karakteri vardır. Müzik evrenseldir ama karakteri vardır. Dolayısıyla bu karakterlerin hepsini bilmemiz mümkün değildir. Herkesin kendine göre misyonu vardır. Müziğin misyonu, misyon edinenler vardır. Her kişi o misyonunu daha iyi bilecektir şüphesiz.
Muhakkak.
Başkasına yabancı olmasa da ama kendisini daha iyi bilecektir. Kendine ait olanı daha iyi icra edecektir.
Ama Armağan'ın dediği o değil. Tangoyu bilmesi gerekiyor demiyor. Bu eseri nasıl ilk defa oluyor da ilk
Ya şunun
Yani duymamış olabilir diyorum ben.
defa duyuyor. Evet.
Olabilir ama.
gibi Orhan abi, mesela diyelim ki atıyorum Kenan Doğulu pop söyler.
Olabilir.
Çıkıp şunu söyleyebilir mi? Bugüne kadar muhabbet bağına girdim, bu gece hiç duymadım.
Hı.
Saçma. Ya bir
Yine de
Şimdi
yerde insanın kulağına...
duymamış olabilir.
duymamış da olabilir.
Ben onu yine
Yapmayın
Yani
Mühim olan buradaki performans bozukluğu var diyorum.
yahu.
Duymamış da olabilir. Her şeyi eyvallah. Hani iyi niyetle bakalım. Ama burada performansta yapılan hatalar var diyorum. Atlamalı seslerde.
bir de o boyutu var işin. Evet. Peki. Ebru Hanım?
Duymamış olmanın yanı sıra içine sinmeyebilir bazı eserler insanların. Bak benim karakter, yani benim yapım ve ruhum şöyledir. Ben şarkıyı seversem okuyayım. Ne kadar halkın diline düşmüş olursa olsun benim, hayır.
Yanlış okur musunuz?
Benim ruhum o şarkıyla örtüşüyorsa okursunuz siz.
Siz bana caz okutabilir misiniz?
Siz her şeyi okursunuz.
Ne, ama ne okuyacağım canım?
<laughs>
Yani layıkı veçiyle tam hakkını vererek yapamam ki.
Yaparsınız. Yaparsınız.
Farklı yani. Şimdi buradan
Ya farklı ama yani müzik bilginiz varsa yaparsınız işte.
işte onu söylüyorum. Yani bu alırım, okurum ama
Evet.
ekol ve misyon meselesi
belki tam
Evet.
diye onu işaret ediyorum.
layıkı veçiyle hakkını veremeyebilirim. Ama doğru basarım en azından.
Evet.
Burada doğru basılamayan sesler var diyorum. Anlatamıyor muyum?
Sadece koma olarak bazen o Hicaz baskısı diyelim yahut da majör tonda bir başlangıçta ufak bir şeyler oldu.
Anlıyoruz. Evet. Ebru Hanım bir şeyler devam ediyordu.
Bazı şarkılar insanın ruhuna hitap etmez ve repertuarını almaz ya da geçme gereği hissetmeyebilir. Bu çok doğaldır. Buranın doğal olduğunu düşünüyorum. Duymuşsundur ama geçmemişsindir. Benim de var. Tonlarca şarkı vardır ki hani ruhuma hitap etmedi ve geçmedim ve o dönemin patlamış şarkısıdır mesela.
Abacı bir caz okur.
Fena. Oo.
Of.
Oo.
O böyle bir şey olamaz.
Ama senin burada şöyle bir özrün yok.
Böyle bir şey yok. Cayır cayır okur.
Evet.
Mesela.
Peki. Bir Ebru Hanım tamamlasın.
Şöyle bir özrün yok. Sen notayı biliyorsun. Yani nota biliyorsun değil mi?
Biliyorum, evet.
Alsan deşifre edebiliyorsun.
Ederim.
Okey, o zaman bu da sanırım çok fazla hani özrün yok. Sen istesen bu şarkıyı çok iyi de okurdun. Doğru mu?
Elimden geleni yapmaya çalıştım ben de gerçekten. Hiç okumadığım bir şey olduğu için.
Yok, elinden geldiğinin bu olmaması gerekiyor ama.
Yani
Senin gibi bir insan için, yani okuyan bir insan için bunun böyle olmaması.
Yani mekteplisin.
Daha fazlası olması
Hiç
bundan sonra inşallah
lazım.
kendine excuse bulma.
okursam.
Mesela bir şey söyleyeceğim. Tango okuyacaksın dediler sana. Bakıp internetten oradan buradan tango neymiş? Niye okunurmuş? Nerenin müziğiymiş? Böyle şeyler araştırdın mı? Yok.
Peki puanları alalım o zaman.
İşte yani.
Gökhan araştırmıştı. 6 verdin çocuğa.
Bu da 6. 6.
6 Armağan Çağlayan'dan geldi.
O burası mı 6? Ha, iyi.
Peki.
O kadar da değildi be. O kadar mıydı?
Diğer notları da alabilir miyiz? Diğer puanları.
8.
8 Ebru Gündeş'ten.
Ben de 8 veriyorum.
8 Orhan Gencebay'dan.
Ben de 7 veriyorum.
7 de Bülent Ersoy'dan geldi. Peki. Toplam puan bakalım kaç olmuş şimdi? 8, 8 ve 7. Evet 29. Toplam 29. Aday numaranı hatırlatmak ister misin?
Aday numaram 113. Buradan tüm Urfa'ya teşekkür ediyorum.
113.
Tüm Türkiye'ye. Burada bulunan Siverek İlvan, Ceylanpınar Dernek Başkanı, Urfa Dernek Başkanlarına teşekkür ediyorum.
Sizler de hoş geldiniz.
Eşref Fakıbay'a teşekkür ediyorum. Ahmet Güzel'e, Özpi ailesine teşekkürler.
Peki, çok teşekkürler.
Sağ olun.
Evet, son bir müzik yolcumuz daha var. Tango söyleyecek. Gökhan'cığım ne yapıyoruz? Reklamlardan sonra söyleyecekmiş. Görüşmek üzere. Popstar Alaturka'ya tekrar hoş geldiniz değerli izleyiciler.